üç bin yıllık bir tarihe sahip olan Mayaların sadece bin beş yüz yıl boyunca çocukları kurban ettikleri yapılan mağara kazıları sonucu ortaya çıkmıştır. Su dolu çukurlara çocukları canlı canlı atıyorlar. Ve yağmur için yalvarıyorlar tanrılara. Çocuklar tanrılara sunulmadan önce derileri soyulup uzuvlar parçalanıyordu. Mayalara göre tanrılar küçükleri tercih ediyordu. Özellikle yağmur tanrısının ufak tefek insanlardan oluşan dört tane yardımcısı vardı. Bundan dolayı kurban edilen çocuklar yağmur tanrısı Çeyiç ile direkt iletişim kurmak için bir araçtı. Ve suyun bereketi için o çocukların kurban edilmesi gerekiyordu. Çeşitli arkeologlar Mayalarla alakalı mağaralarda çalışmalar yapıyor. Bunlardan en ünlüsü Perut şunu söyler. En azından yüz on dört bireyin bir yeraltı nehrinin yanında mağaranın en derin ve en karanlık yerine konulduğunu söylüyor. on dört yaşa kadar olan çocuklar buradaki bireylerin en azından yüzde altmışını oluşturuyordu. Antik Mayalar mağaraların su kaynaklarına da sahip olan en derin kısımlarına kutsal olarak görülüyordu. Bu da bu cesetlerin Tanrı Çeyiç'e kurban etmek için kasıtlı olarak buraya konulduğunu düşündürüyordu. Araştırmacılar mağaradaki bireylerin doğal nedenlerle öldüğüne ya da gömüldüğüne dair hiçbir kanıt bulamadı. Bu keşfe kadar Güney Meksika'daki Itza'da bulunan bir yeraltı mağarası antik Mayaların büyük çapta çocuk kurban ettiğine dair kanıtların bulunduğu tek yer olmuştur. Buradaki araştırmacılar Itza'daki kutsal kuyuda bulunan en az yüz bir bireyden elli bir tanesinin çocuk ya da adolesan olduğunu açıklamıştı. Mayaların daha önce anlattığım gibi çocukları suda boğarak kurban ettiklerini anlattık. Ama İstanbul Üniversitesi'nde ders kitabı olarak okutulan bilim tarihi kitabında şöyle bir cümle dikkatimi çekiyor. Kitapta çocukların yanında Mayaların olgun olan insanları da topluluk önünde diri diri kalplerini çıkarttıktan sonra kurban edildikleri ifade ediliyor. Mayaların insan kurban ediliş ritüelini şimdiye kadar e, Apokalipto adlı bir filmde orada küçük bir görsel e, eğer izlerseniz dikkatini çekecektir. Meksika'nın değişik yerlerinde, değişik mağaralarında halen Mayalarla alakalı araştırmalar arkeologlar tarafından yapılıyor. Arkeologların ortak olduğu bir konu, Bu kurban edilen insanların su, şimşek ve yağmur tanrısı için kurban edildiği herkesçe hemfikir olarak kabul ediliyor. Orta Amerika'da bulunan Belize'de Midnight Terror Cave bulunan kemiklerin antik Mayaların bin beş yüz yıl boyunca onlar için kutsal olan bu mağarada kurban edip burada bıraktığı çocuklara ait olduğu keşfedildi. Keşif, Mayalardaki çocuk kurbanlarının uzun bir gelenek olduğuna kanıt oluşturuyordu. Bir arkeolog Michel Perrot iki bin sekiz iki bin on yıllarında Mapta tabanında bulunan dokuz bin beş yüz altmış altı adet insan kemik ve diş kalıntılarından büyük çoğunluğunun on dört yaşın altındaki bireylere ait olduğunu açıkladı. İnsan kalıntılarının çoğu ise dört on yaş arasındaki çocuklardan geliyordu. Fakat kemikler çok fazla parçalandığı için mağarada kesin olarak kaç birey olduğu hesaplamak zor.